Miray gel bakalım. Buradaki kaktüslere bakalım. Gel. Baksan çok güzel değil mi?
Evet. Çiçeği kırılmış.
Kırılmış mı? Hadi gidelim bakalım.
Büyüke baksanıza.
Bak Miray bak, burada kiraz ağacı var.
Evet, bir tane de olmuş gibi.
Hangisi?
Gördün mü?
Bu mu? O daha olmamış.
Hadi kırılacağım.
Hadi gel. Bak burada ceviz ağacı var. Burada şeftali. Ama bu hastalanmış. Değil mi?
Evet, onu keselim mi?
Kediye bak, miyavlıyor orada.
Evet.
Hadi gel. Dur, düşüyordun. Bu ne ağacı?
Ne ağacı söylesin?
Kiraz. Bu incir. Bu dut. Yemiş değil, incir. Bak burada da dut ağacı var. Miray gel bak. Bu ne ağacıdır tahmin et. Bu vişne ağacıydı.
Evet.
Bak bu da kiraz. 3 tane kiraz ağacı var.
Ne olacak acaba?
Ne?
Bu odada ne olacak ya?
Dut onlar.
Dut mu?
Evet, dut.
Dut mu ki?
Evet, dut ağacı.
Dedem kopardı bunu bir tane. Ben de kopardım.
Koparma ama. Çürümüştür o, ondan koparmıştır. Miray neden kopardın? O çürümemiş. Olacak öyle. Hadi gel.
Sen ne be?
Bak büyük dut ağacına bak. Onun gibi olacak.
Hadi şimdi oraya gidelim mi?
Gidelim. Gel şuraya, bahçeye gidelim.
Orada da erik ağacı var.
Evet, orada da erik ağacı var.
Gidelim mi oraya?
Oraya gitmeyelim. Bak bu ceviz ağacı. Bu da ceviz ağacı. Bak bu o ceviz ağacı. Gel bak, burada patatesler var. Patates fideleri.
Nerede patates?
Bak onlar. Gördün mü?
Nerede patates?
Bunlar. Ama daha yapmadı.
Nerede?
Gel bak bak, bu ayva ağacı. Ayva.
Oraya gidelim şurada. Bak orada.
Miray çiçeğe bak ne kadar büyük. Benim boyum kadar.
Evet, iğneleri nerede diken?
Bak Miray, çiçeğe arı geldi.
Bakın gördün mü? Gördün mü?
Gitti. Bak saklandı oraya.
Ya bu nerede? Evet, saklandı. Bunlar ne böyle? Ne?
Çiçek.
Çekebilir.
Miray ağaçların boyuna bak. Ne kadar yüksek, gördün mü?
Evet.
Oraya çıksak ölüyoruz değil mi?
Evet.
Doktora götürüyorlar bizi. Değil mi?
Evet. Hadi gel tavuklara bakalım.
Dikenler batar değil mi?
Evet, dikenler.
Ana sorular.
Miray, horoza bak.
Evet.
Gördün mü?
Evet, tepelere olur. Benim tavuk.
Baksana kiraz ne kadar da kızarmış.
Ya.
Hayır, yenmez o.
Bunu bakacağım, bakacağım.
Tamam, ye bakalım, tatlı mı? Ama olmamış o. Acıdır o.
Ay, mi? Açını atacağız.